Başka frekansla bakalım.
İstersen başka bir şey, başka bir şey.
Onu bir daha alalım.
Evet, daha önceki titreşimle bunun arasında 1, 2, 3, 4, 5 ve birbirlerine şey oldu.
Hocam biz çok farklı frekanslarda şey bulduk.
Aha.
Kapatalım. Burada dün yaptığımız bazı şeyler.
Aha, aha.
İsterseniz izleyin.
Aha, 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 aha. Tamam. Ha, evet.
Bu şekil onun aynısı.
Evet.
Bunlar farklı frekanslar. Yanında yazıyor. 1300 Hz'de gördüğümüz frekans.
Evet, evet.
Şey.
Bu fıskiyeler, şadırvanlarda müzikle şey veriyorlar. Bununla alakalı.
Bağlantılı. Bağlantılı. Onunla bağlı.
Evet hocam. Teşekkür ediyoruz oğlum. Abi. Hocam sağ olun.
Size sağ olun. Hocam bahsettiğiniz sistem burada var.
Ha, tamam.
Çocuklar istediği şey burada yapabilir. Dönme yönlerini iş yapabilmek için motor üretiyor.
Tamam. Tamam.
Fakat bu çok popüler olmuyor. Daha sonra zaten bir adım dolduruyor, bitiyor. Şimdi ise
Yani şu arka tarafta suyu ısıtacak, buhar oluşturacak, o gidecek oraya enerji olarak döndürecek.
dönüştürüyor. Öyle değil.
Evet.
Şimdi ise ısıyı şu arkada içerisinde hava var sadece. Bildiğimiz hava var. Bunu ısıttığımızda havanın genleşmesi ve daha sonra soğuduğunda da şeyler var. Orada da soğuduğunda tekrar geri büzülmesi noktasında pistonun ileri geri hareketini sağlayarak bir motor üretebiliyoruz. Şimdiki güzel olay ise şu. Biliyorsunuz Yenilenebilir enerjiye yöneliyoruz. Dolayısıyla güneş enerji panelleriyle artık buraya odaklayarak, hatta şu an Fransa'da yapıldı bir tane. Güneş panelinin ortasına, odağına böyle bir motor koyuyorlar ve buradan elektrik üretebiliyoruz. Yani güneş enerjisiyle bir şekilde ısı enerjisi üretme yolu. Yalnız buna ısınması için 1-1,5 dakika beklememiz lazım. Biraz bekleyeceğiz ama. Güneşten ısı almaya devam ettiği sürece elektrik üretmeye devam edecek bir motor. Çok basit bir düzenek aslında ama çok işe yarayan olur. Evet.
Tamam.
Rica ederim. Arkadaşlar ışığı kapatabilir miyiz? Özkan.
Evet hocam. Ben önünüze geçmeyeyim, başka gel.
Ha, buyur hocam.
Bu alet Nikola Tesla'nın hayali olan aletin küçük bir versiyonu. Nikola Tesla bu aleti yaparken şu an barajlardan kabloyla gelen elektriği kablosuz olarak göndermeye başlıyordu. Fakat maddi imkansızlar nedeniyle fazla başarılı olamadı. Ama onun küçük bir başarısı bile şu an kullandığımız elektrik sisteminin temellerini attı. Bu alet göstereyim size. Bu alet aldığı küçük bir voltu artırarak etrafında manyetik alan oluşturuyor. Oraya bir mesela ampul yaklaştı diyelim. Piller az olduğu için yapmış. Böyle etrafa elektrik veriyor.
Evet.
Bu elektriğin herhangi bir zararı yok şeylere, insana.
Evet.
Sadece elektriğe yaklaştırdığımız zaman
Eyvallah. Eyvallah.
böyle.
Anladım.
Evet.
Teşekkür ederim.
Bu da onun benzeri yine derste çok kullandığımız plazma küresi.
Tamam.
O dizilerde falan da gördüğümüz şey plazmalar yine bu mantıkla içerisinde çok yüksek voltaj var ve yüksek voltajdan düşük voltaja doğru plazma halinde madde.
Evet.
Dokunduğunuzda ise size doğru geliyor.
Evet.
Çünkü çok
Elektrik enerjiyi biz de çekiyoruz. Onun için bize geliyor.
bizim çekiciliğimiz daha fazla.
Tamam.
Toprak en nötr madde. Toprağa doğru akmak isteyecektir akım.
Aha.
Yüksek voltajdan düşük voltaja, en düşük voltaj toprak. Dolayısıyla beni takip edecektir.
Tamam.
Evet.
Evet, Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Tamam hocam.
Hocam. Şimdi ışığı kapatıp oturarak izlersek çok daha mutlu olacağız. Kapıyı kapatalım kızım. Var biliyor musun?
Gösterimiz bu kadardı. Bir hologram gösterisi yapmak istedim burada.
Peki bunun esprisi neydi hocam? Denen adam bizi böyle mi kandırıyor? Esprisi Ilıcalı da böyle kandırıyor işte şeye.
Aynen öyle. Gösteriye çıkan illüzyonistlerin birçoğu.
İllüzyonist evet. Ama esprisi ne? Yani ışığın kırılmasından kaynaklanıyor.
Esprisi kırılma, ışığın kırılması hocam. Aynen öyle. 4 tane cam var.
Sen ışığı nereden verdin şimdi oraya? Işık nerede?
Hocam bu bir televizyon. Biraz saklamaya çalıştık ama hocam ama oldu.
Ha. Tamam. Ha. Tamam.
Bunun cep telefonu versiyonunu yaptık. Önce çok hoşumuza gitti.
Tamam.
Sonra tablet versiyonunu yaptık.
Bir dakika. Bu, bir dakika, bir dakika. Bu şimdi bizim duvara biraz sonra bakacağım.
Evet.
Duvara koyduğumuz televizyon.
Televizyon.
Bu televizyonu ters yatırdık. O görüntüler,
Görüntüler hocam bilgisayar ortamında 4 farklı şekilde hazırlanan.
görüntüyü bir dakika, görüntüyü televizyona verdik.
Evet.
Televizyon ışığı oradan verince kırılmalara uğrattı bu aynadan 4 tane.
Kırılmalar 4 farklı yerden kırılma oldu. 4 farklı versiyonda, 4 farklı yönde yapıyoruz.
Tamam. Tamam.
Onların kesiştiği yerde de 3 boyutlu bir görüntü ortaya çıkıyor.
Eyvallah. Tamam hocam.
Dört taraftan da aynı görüntüyü mü izledik biz şimdi?
Aynı, evet, 4 taraftan aynı görüntü var.
Aynen.
Onun için herkes aynı şeyi izledi şu an.
Evet arkadaşlar.
Hocam biz bunu neyle ifade edeceğiz yazarken? Işığın kırmızı.
Yani böyle bir çalışma oldu. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar hepinizin emeğine sağlık. Çok teşekkür ediyorum katılanlara.
Teşekkür ederim hocam, sağ olun.
Fizikte üniversitede çıkacak olan sorular bir masaya oturduğunda konu konu, konu konu, konu konu masanın üzerine silinmez kalemle yapmışlar.